Sevgili seyirciler merhaba. Ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugünkü konuğum Beylikdüzü Belediyesi Mali Hizmetler Müdürü, Danışman ve Gelir Uzmanı Murat Düzgün. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz Murat Bey, teşekkür ediyoruz. Alanınızla ilgili elbette sohbet edeceğiz fakat öncesinde sizi biraz tanıyalım istiyoruz.
Evet. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Program davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Murat Düzgün, Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum.
Hı hı.
Kamu hizmetime Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda gelir uzmanı olarak başladım. Ardından yerel yönetimlere geçerek İstanbul Bakırköy Belediyesi, şu anda da Beylikdüzü Belediyesi'nde Mali Hizmetler Müdürü olarak kamu hizmetime devam etmekteyim. İdari görevlerimin dışında yaklaşık iki yüze yakın üyesi bulunan Marmara Belediyeler Birliği'nde mali mevzuatın uygulanmasına yönelik eğitimler vermekteyim. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaklaşık otuza yakın belediyede danışmanlık ve eğitim faaliyetlerini yerine getirdim.
Hı hı.
Yine idari görevimin yanında mali mevzuatın uygulanmasına yönelik makale ve analiz çalışmalar yapmaktayım. Mesleğimi seven birisiyim.
Çok güzel efendim. Pekala, belediyelerin genel olarak faaliyetleri nelerdir diye sorsam size neler söylersiniz?
Efendim, belediyeler e, kanunla kurulmuş. Aslında mahalli müşterek, yani ortak ihtiyaçları yerine getirmek için kurulmuş tüzel kişilerdir.
Hı hı.
Yol ve parklardan kültür sanata, sosyal yardımlardan imar işlemlerine, nikah işlemlerinden kent temizliğine kadar geniş bir yelpazede belediyeler hizmet vermekte. Bunu bir kent sakini üzerinden örneklendirecek olursak biraz da latif ederek, bir kent sakini çocuğun doğumuyla birlikte belediyenin hizmet faaliyeti başlamakta.
Hı hı.
Bugün birçok belediyede uygulanan Hoş Geldin Bebek paketi gibi yeni doğan çocuğa ve annesine yönelik hediyeler, yine çocuk biraz büyüdüğünde kreş hizmeti, ilkokul, ortaokul çağına geldiğinde kültür sanat kursları, sınavlara hazırlık kursları, üniversiteyi bitirdiğinde meslek edindirme kursları, kariyer merkezleri, evlendiğinde nikah işlemleri vesaire diye devam ediyor. Hatta Allah rahmet eylesin, öldüğünde de kent sakini belediyenin hizmeti devam ediyor.
Evet.
Bildiğiniz gibi mezarlıkların temizlik ve bakımı da belediyeler tarafından yapılmakta.
Belediyelerin sorumluluğu.
Yani çok geniş bir yelpazede belediyeler mahalle sakinlerine hizmet vermekte.
Hı hı. Yani doğrudan insana dokunuyor diyebiliriz aslında belediyeler.
Evet. Devlet kademesi üzerinde vatandaşa en yakın olan hizmet birimi belediyelerdir diyebiliriz.
En yakın. Evet. Çok güzel açıkladınız. Pekala. Belediyelerde mali yönetim süreçlerini bize biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl oluyor?
Belediyelerde mali yönetim süreçleri aslında temel muhasebe mantığında olduğu gibi gelir ve gider üzerinden kurgulanmakta.
Hı hı. Evet.
Ama bu kalemlere geçmeden önce isterseniz bir seçim dönemi boyunca yerel yönetimlerde mali süreçler nasıl işliyor?
Hı hı.
Mevzuat kısmına girmeden güncel dilden ben izah etmeye çalışayım.
Tabii.
Belediye başkanları seçimle göreve geldiklerinde ilk altı ay içerisinde stratejik plan diye adlandırdığımız belediyenin anayasası niteliğinde bir belgeyi hazırlamak zorundadırlar.
Hı hı. Hı.
Bu stratejik plan meclis kararıyla bağıtlanıp yine belediye başkanının vizyon ve projelerini de içeren beş yıllık faaliyet, proje ve kaynak ihtiyaçlarını gösteren temel belge niteliğindedir.
Hı hı.
Bunu ilk göreve geldiğinde altı ay içinde belediye başkanları hazırlamak zorunda. Yine mali süreçte bu beş yıllık planın bir yıllık dilimini gösteren performans programını hazırlarlar. Yine bununla birlikte bu performans programındaki projeleri faaliyete hangi kaynaklarla yerine getireceğini gösteren belediye bütçesini hazırlarlar belediye başkanları.
Hı hı.
Gelir ve gider tahminlerinden oluşur belediye bütçesi de.
Çok güzel. Peki belediyenin giderleri ve gelirleri nelerdir?
Efendim, giderlerinden bahsedecek olursak çok kanun dilini kullanmak istemiyorum vatandaşlarımızın anlaması açısından ama deminki döngüden bahsedecek olursak yol ve parklardan kültür sanata, kreş hizmetlerinden sosyal yardıma kadar birçok faaliyet alanı bulunmakta belediyelerin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu faaliyetleri yerine getirmek için de birçok harcamaya katlanmak durumunda belediyelerimiz.
Pekala, son zamanlarda özellikle ben e, çok rastlıyoruz. Belediyelerde ödeme sorunları, haciz işlemleri bunlar neden kaynaklanıyor?
Şimdi e, önemli bir noktaya değindiniz. Özellikle günümüzdeki enflasyon ve ekonomik nedenlerden dolayı aynı bireyler gibi, şirketler gibi belediyeler de bütçe darboğazıyla karşı karşıya kalmaktalar.
Hı hı. Hı hı.
Etkin ve verimli kullanılmayan yöntemlerle yapılan harcamalar ve gelirin de yetersiz olması belediyelerin mali disiplinini bozuyor. Bu da bütçe açıklarının artmasına sebebiyet veriyor. Ve doğal olarak siyaseten seçilen belediye başkanlarımız mecburen faaliyetlerini yerine getirmeye devam etmekteler.
Evet.
Ancak bu faaliyetlerden doğan ödemelerin yapılma noktasında gecikmeler olabiliyor.
Hı hı.
Bu durumda belediyelerle itilaf yaşayan müteahhitler ve alacaklar zaman zaman medyada çok yansıtıyor. Belediyenin yeri geldiğinde banka hesabına, araçlarına, hatta bazı belediye başkanlıklarının koltuklarına dahi haciz yapabiliyorlar.
Evet.
Maalesef bunlar üzücü durumlar.
Peki efendim bunları bunların önüne geçmek için e, gelirlerinin artması gerekiyor. Belediyenin gelirleri nasıl arttırılabilir sizce?
Efendim şimdi belediye gelirleri e, yaygın bir mevzuat yelpazesiyle tanımlanmış aslında. Belediye kanununda, belediye gelirleri kanununda, vergi usul kanununda, yani belediye gelirlerini oluşturan mevzuat yelpazesi geniş bir mevzuattır.
Hı hı.
Aynı zamanda belediye mali hizmetler müdürlükleri aynı merkezi idarede olduğu gibi vergi dairesi yetkisine haizdirler.
Evet.
Bu yetki de kanunla tanımlanmıştır. Belediyelerin en çok düştüğü hatalardan bir tanesi gelir birimlerinin kurumsal yapılarının olması gerektiğinden uzak durumda kurgulanması. Burada şunu söylemek istiyorum özellikle. Belediyelerin bu dar boğazdan kurtulmalarını sağlayacak en temel etkenlerden bir tanesi mali hizmetler birimlerinin yetişkin, yetkin, alanında uzman personellerce oluşturulması ve bu uzman personellerce bütün o demin saydığım geniş yelpazedeki mevzuatın analiz edilmesi, belediye gelirlerinden hiç alınmayan ya da eksik alınan gelirlerin tespit edilmesi, hatta kentin bir gelir envanterinin çıkartılması mutlaka gerekmekte.
Hı hı.
Bununla birlikte belediyenin var ise geçmişten olan alacaklarına hızlıca bir yasal takip süreçleri başlatılabilir.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda gelir kayıp ve kaçağını önlemeye yönelik de yoklama, denetim faaliyetlerini de sıklaştırması gerekiyor belediyelerimizin.
Pekala Murat Bey. Belediyelerde yönetim ve kurumsallaşma başarısı nasıl sağlanabilir diye sorsam neler söylersiniz?
Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin en büyük handikaplarından bir tanesi ben liyakatsızlık diyorum.
Hmm.
Bunu da şöyle tanımlayabiliriz belki. Kişiye ya da gruplara sadakat yerine kamuya liyakat diyoruz biz. Ee, belediyelerin organlarına baktığımız zaman üç temel organı var belediyelerin. Belediye meclisi, belediye encümeni ve belediye başkanı olarak.
Evet. Hı hı.
Biz bürokratlar birim müdürü veya encümen olarak yönetim kademelerinde yer alıyoruz. Buna üstadımızın da bir sözüyle ben cevap vermek istiyorum. Kıymetli bir maliyeden üstadım vardı, onun sözüdür. Derdi ki, kamuda ya da belediyelerde başarı siyasetçilere bırakılmayacak kadar mali, teknik, idari süreçler içermekte. Bürokratlara bırakılmayacak kadar da siyasi süreçler içermekte.
Çok güzel özetlemiş.
Ancak şöyle bağlıyor üstad, ancak siyasetçiler ve bürokratların tam uyumuyla başarı sağlanabilir diyor.
Hmm.
Ben de kendi kurumumda bu uyum konusunda kendimi şanslı hissediyorum.
Çok güzel efendim, çok güzel açıkladınız. Pekala, geleceğe dair kariyer hedefiniz nedir ve son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Murat Bey?
Benim geleceğe dair e, net bir kariyer hedefim yok açıkçası. Biraz şaşırtıcı gelebilir ama ben kariyer hedefimi şöyle tanımlayabilirim.
Bu toplumdan aldığım bilgi ve tecrübeyle yine bu topluma makam veya da ünvan fark etmeksizin hizmet etmeyi ben genel kariyer hedefim olarak tanımlayabilirim.
Hı hı.
Ben tekrardan beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İzleyicilerimize de iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederiz Murat Bey. Hem katılımınız için hem de verdiğiniz bilgiler için ben ayrıca teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Beylikdüzü Belediyesi Mali Hizmetler Müdürü, Danışman ve Gelir Uzmanı Murat Düzgün'dü. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.